Lezzetli Time kanalından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Çok farklı, çok lezzetli, şahane bir tarif paylaşacağım bugün. İlk olarak genişçe bir kabımızın içerisine un aktarıyoruz. Unun gördüğünüz gibi bir miktarını en son kıvamına göre dökeceğim. Birer yemek kaşığı kullanmış olduğumuz siyah çay ve granül kahve kullanıyorum. Bunları güzelce una yedirerek harmanlayacağım. Bir paket tereyağı ya da margarin, üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilavesinde bulunuyorum. Beyazını ayırmış olduğum bir adet yumurtanın sarısı, üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve bir su bardağı da toz şeker ilave edip güzelce hamurumuzu yoğuracağız. Toplam kullanmış olduğum un miktarı dört buçuk su bardağından birazcık fazla olacak şekilde. Tabii unun kalitesine göre miktar değişeceği için dört su bardağından sonra ekleyeceğiniz unları mümkün olduğunca kontrollü bir şekilde eklemenizi öneririm. Kalan unlarımızdan da yine üzerine birazcık ilave ediyorum ve bu şekilde hamurumuzu güzelce toparlayarak hazır hale getireceğim. Şimdi hamurumuz hazır olduğu için şekillendirmeye başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi yumurtamızın beyazı ve tabağımızın içerisinde de ufaltılmış ceviz kırıntılarımız var. İlk olarak hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yumurtaya, sonrasında da cevize bulayacağız ve üzerinde yağlı kağıt serili olan fırın tepsisine hazırlamış olduğumuz tüm bu kurabiyeleri güzelce yerleştireceğiz. Daha önce bu ikiliyi beraber denediniz mi bilemiyorum değerli takipçilerim. Granül kahve ve siyah çayı. Ancak şimdiye kadar böyle bir lezzeti denemediyseniz mutlaka şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum ki tadı harika.
Tüm kurabiyelerimizi aynı şekilde şekillendireceğiz. Şimdi normalde kurabiyeler birazcık pembeleşince fırından çıkarırız. Bu kurabiyelerimizi birazcık çok pembeleştireceğiz. Yani şöyle üzerleri birazcık normal börek gibi kızaracak. Ancak tabii çok fazla da yakmadan güzel bir şekilde kızartmaya özen göstereceğiz. Kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında pişireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi kurabiyelerimiz fırından çıktı. Dediğim gibi normal kurabiyeler gibi beyaz değil, birazcık fazla pembeleşecek gibi güzelce kızartacağız bu kurabiyelerimizi. Şu kurabiyelerin görüntüsüne bakar mısınız? İçerisindeki çayla, granül kahveyle, üzerindeki cevizin aromasıyla gerçekten birbirini tamamlayan nefis lezzetler bütünüyle şahane bir kurabiye oldu. Size tavsiyem, hemen malzemeleriniz varsa mutfağa geçip mutlaka bu kurabiyeyi deneyin ki gerçekten bağımlısı olacaksınız. O kadar lezzetli bir kurabiye. Hazırlamış olduğum kurabiyelerimi şöyle hemen servis tabağımın içerisine alacağım. Yanında güzel bir çayla tadına doyulmaz harika kurabiyeler. Tariflerimizle ilgili yoruma her zaman açığım. Alttaki yorum kısmından bana yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Bu şekilde kıyır kıyır ağızda dağılan farklı aromaların bütününden oluşan nefis bir kurabiye. Herkese kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni bir tarifle tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.